Birinci round.
Konya Karatay Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mikrofonda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı hocam ile birlikte bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. Büyük Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası yarı finalinde alt, günün altıncı maçı elli yedi kilo mücadelesi Hatip Emlek kırmızı köşede, mavi köşede Tolga Kaya karşısında. Evet Zeki hocam, mikrofon sizde.
Evet, elli yedi kiloda toplam yirmi iki boksör katılmış bu Türkiye Şampiyonası'na. Kırmızı Köşe Mersin bölgesinden Hatip Emlek birinci roundda birinci maçında bay çekerek maç yapmadan geçmiş. Daha sonra Ağrı ve İstanbul'u rakiplerini yenerek yarı finale çıkmış. İstanbul bölgesinden Tolga Kaya, o da birinci maçında bay çekmiş. Daha sonra Ankara ve Giresun'u rakiplerini yenerek yarı finale çıkmış. Bu maçı kazanan yarın final oynama hakkı kazanmış olacak. Her iki boksöre de başarılar diliyorum.
Evet, gayet tempolu başladı hocam maç. Her iki sporcu da varını yoğunu ortaya döküyorlar. Evet, kombine vuruşlar var. Mavinin köşeden çıkması lazım ve çıktı. Evet, sol sağ sol direkler. Sol sağ sol direk tekrar. Mavi sürekli de defansta hocam. Sürekli geri oynuyor mavi.
Evet, taktik olabilir. Onun e, daha kaslı, daha yapılı olduğu için e, yormak için olabilir. İkinci roundda oyun kurmaya teknik olarak daha teknik gibi görüntüsü var.
Bu birinci roundun tek, birinci roundun taktiği mi diyorsun hocam?
Tolga Kayan. Yani e, şimdi kaslı bir boksöre karşı birinci roundda kırışmak e, pek mantıklı gelmez.
Yani kaslı diyorsun, çabuk yorulur diyorsun.
Evet, kuvvetli vuran belli, kuvvetli vuruyor, kaslı. Onun için onun yormak için
Onun, yani onun bir şekilde gazını, gazını almak için mi diyoruz?
taktik gereği, taktik gereği, taktik gereği.
Evet, e, Gong'la birlikte ikinci round başladı. Bakalım round arasındaki taktikler işe yaramış mı hocam?
Evet, yani e,
Dövüşe girmiyor. Genelde uzaktan kontrol ederek rakibini kontrol ediyor.
hayır, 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 yani mantıklı, akıllı, akıllı boks yapıyor, e, kırışmıyor.
Evet. Çok güzel dönüşler var. Gelen yumruklar da zaten paradına geliyor hocam. Ee, net bir vuruş göremedim ben.
Şimdi bakalım üçüncü roundu kırmızı bu şekilde çıkarttı ama o zamana kadar bir sakatlık olmasa, yani knockout gibi bir durum olmazsa.
Çok güzel.
Ama mavi de belini iyi kullanıyor. Ayakları beli iyi, belden yukarısı e, manevralarla boşa çıkartıyor onun vurduklarını.
Ayakları çok beli çok güzel hocam. Evet.
Zaten ağır vuruyor, çabuk vuramıyor kırmızı. E, daha çabuk vurabilse yakalayabilir belki ama e, fiziği gereği o kadar olabiliyor. Kaşı maçı.
Sakatlık var galiba.
İşaret etti, çarpışmadan oldu dedi, yumruktan oldu dedi.
Fazla bir açıklık göremedim hocam.
Yani yarı final maçı olduğu için oynatabilir ki oynatmadı.
Evet.
Ve federasyon, e, Türkiye Boks Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi As Başkan, aynı zamanda Aslan Küçük Emre, Sayın Aslan Küçük Emre yanımıza geldiler. Bir hoş geldin diyoruz kendisine.
Sağ olun Zeki Hocam. Geldim, sizi gördüm, çok mutlu oldum. Sizlere başarılar diliyorum. Hep beraber güzel maçlar izleyelim.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldin.
İstanbul sporcusu Tolga Kaya.